Dostlar merhaba. Kayıtlara geçmesi adına bugün on altı Ekim iki bin yirmi dört günlerden çarşamba. Bu bölümde sizlerle iki bin yirmi dört Nobel ödüllerini konuşacağız. Nobel ödülü hiç şüphesiz bilim insanlarının hayalini süsleyen çok prestijli bir ödül. Her yıl İsveç Kraliyet Ailesi tarafından fizik, kimya, tıp, e, ekonomi, edebiyat ve e, barış alanlarında komite ve jüri tarafından seçilen kişilere, bilim insanlarına e, bu ödül veriliyor. Aynı zamanda büyük bir para ödülü de var. Bu işin para ödülünden ziyade e, tarihe geçmek, o madalyayı e, kralın elinden almak çok prestijli, çok itibarlı e, bir durum. E, Allah isteyen herkese nasip etsin e, demek istiyorum. iki bin on beş yılında Aziz Sancar bu ödülü e, kazandığında ben daha yeni doktora sürecime başlamıştım ve gerçekten büyük bir motivasyon olmuştu bizler için. Çünkü ilk kez e, bir fen alanında Nobel ödülü almıştık ve Aziz Sancar gibi e, Mardin'de doğmuş büyümüş, daha sonra İstanbul Üniversitesi'nde eğitim almış bir insan e, Nobel ödülü almıştı. Yani aslına bakarsanız e, Cumhuriyet'in o fırsat eşitçiliğinin belki de en güzel göstergelerinden biriydi Aziz Sancar'ın e, bu ödülü alması. E, kendisine de çok selam olsun, saygıyla, sevgiyle analım buradan kendisini. Hatta o dönem e, iki bin on sekiz yılında işte, e, bir çocuğumuz olacağını öğrendiğimde ve cinsiyeti de belli olduktan sonra ona bir mektup kaleme almıştım zamanı geldiğinde okusun diye. Orada e, Nobel ödülüne de değindiğim bir kısım var. Çok sevdiğim bir kısım var. Belki bu videonun sonuna da o kısmı e, ekleyebilirim. Dolayısıyla Nobel ödülü hem bilim insanları için hem de benim için çok anlamlı e, tarafları var. Gerçekten çok prestijli bir ödül. Bu sene de işte hem fizik alanında hem kimya alanında ödüllerin yapay zeka çalışmalarına verilmesi e, çok anlamlı ve bizim açımızdan e, yani bir yapay zeka alanında çalışan biri olarak e, keyif aldığımı söyleyebilirim. Bununla birlikte de Nobel Ekonomi Ödülü Daron Acemoğlu'na verildi. Daron Hoca e, bu topraklarda yetişmiş e, bir insan ve kendisi çok iyi bir ekonomist. Şu an M I T Üniversitesi'nde çalışıyor. İyi bir iktisatçı. E, kaleme aldığı Why Nation, Nations Fail and ve e, Dar Koridor kitapları gerçekten e, çok güzel kitaplar ve bu kitaplarda özetle kurumların varlığının e, ülkelerin ekonomilerine, refah ve zenginliklerine büyük bir katkı sağladığını ifade ediyor. E, fakir ülkelerde kurumların, e, kurum kültürlerinin, kanunların e, yeterli olmadığına değiniyor özetle. Tabii çok daha derinlikli konulara da değiniyor ama basit anlamda bu şekilde özetleyebilirim.
Bu anlamda güzel bir Nobel dönemi oldu. Aynı zamanda eleştiriler de var tabii. Özellikle fizik alanında yapılan çalışma, verilen Nobel ödülünün aslına bakarsanız yapay zeka, yapay sinir ağlarının temelini teşkil eden çalışmalara verilmesi bir takım fizik camiasında eleştirilere neden oldu. Bunlar da bence belli oranda haklılar. Ama bir yandan da aslında Nobel Komitesi galiba biraz daha yapay zekaya, yapay zeka çalışmalarına dikkat çekmeye çalışıyor gibi geliyor bana bu hareketiyle. E, bu videoda da aslına bakarsanız biraz daha Nobel Fizik Ödülü'ne odaklanacağız. Çünkü Nobel Fizik Ödülü e, ilk kez e, makine öğrenmesinin, yapay sinir ağlarıyla makine öğrenmesinin temelini teşkil eden iki farklı çalışmaya verildi. E, bu ödülü Profesör Geoffrey Hinton ve Profesör John Hopfield kazandı. E, bu ikisi, iki e, şahsiyette, iki bilim insanı da aslına bakarsanız e, yapay zekanın e, Godfather olarak kabul ediliyor. E, ilk olarak işte e, John Hopfield, Hopfield ağları denen ve yapay sinir ağlarının, makine öğrenmesinin belki de ilk e, nüveleri, ilk e, aşaması olarak kabul edilen e, çalışmayı ortaya koyuyor ki bu, bu çalışmalar çok yeni çalışmalar da değil, bin dokuz yüz seksenlerde yapılan çalışmalar. Sonrasında ise Geoffrey Hinton e, ki kendisi aynı zamanda e, daha geçen seneye kadar Google'da bir fiil bu işin mutfağında da, yapay zeka çalışmalarının mutfağında da yer almış bir e, akademisyen, bir e, bilim insanı. E, o da e, bu Hopfield ağlarının üzerine e, geri yayılım algoritmaları ve ağırlık e, katmanlarını da ekleyerek bugün kullanmış olduğumuz yapay sinir ağlarının aslında ilk prototipini ortaya atan, ilk bu fikri ortaya atan çalışmalara imza atmış bir bilim insanı. E, kendilerine hem e, John Hopfield hem de e, Hinton'a e, bu çalışmalarından ötürü Nobel ödülü verildi. Burada fizikçilerin eleştirdiği konu, aslına bakarsanız burada fizik yok, burada matematik var, istatistik var, e, hesaplama ve hesaplamalı bilimler var e, şeklinde e, olduğunu söylüyorlar. Ben şöyle düşünüyorum. Muhtemelen bu çalışmalar, özellikle işte bu içinde bulunduğumuz yapay zeka çağının belki de en önemli çalışmalarından kabul ediliyor Alan Turing'den sonra. E, ve Nobel tarafında da bu işte Nobel Matematik Ödülü yok veya Nobel İstatistik Ödülü veya Yapay Zeka Ödülü olmadığı için en yakın alan olan fizikten verildi. Ama burada belki de e, fizikçilere haksızlık edildi belli ölçüde ya da bu sene ya da e, bu dönem e, fizikte çığır açacak bir gelişme de olmamış olabilir. E, bunları tam olarak bilemiyorum ama e, bu çalışmanın, fizik ödülünün e, yapay zeka çalışmalarına verilmesi de bence çok manidar ve anlamlı.
Ee, özellikle Geoffrey Hinton e, yapay zeka çalışmaları ve bu alanda yaptığı çalışmalardan pişmanlık duyuyor. Hatta onun öğrencisi olan Ilya Sutskever de biliyorsunuz OpenAI'nin baş bilimcisiydi kendisi. E, bir iç darbe yaparak e, OpenAI'nin C E O'su Sam Altman'ı e, şirketten göndermişti ve e, Geoffrey Hinton da bu hareketinden dolayı öğrencisi İlya'dan gurur duyduğunu söylüyordu. Çünkü hem Ilya hem Geoffrey Hinton hem de Ilya aslında bakarsanız yapay zeka çalışmalarından yapay zeka çalışmalarının insanlığa bir tehdit oluşturabileceği konusunda kaygılılar. Bundan dolayı hatta Geoffrey Hinton bu zamana kadar yapmış olduğum çalışmalardan pişmanlık duyuyorum bile demişti bir demecinde. Ve ona da peki neden yaptınız diye sorduklarında ise biz yapmasak bunu Çin yapacaktı veya Rusya yapacaktı şeklinde bir cevap veriyor. Bizim göremediğimiz, belki zamanla daha iyi anlayıp kavrayabileceğimiz bir takım farklı işin boyutlarını görerek bir pozisyon almaya çalışıyor bence. Belki de Nobel Komitesi buna dikkat çekmek adına bu ödülü işte Hopfield ve Hinton'la birlikte verdi gibi geliyor bir yandan da. Dolayısıyla böyle bir Nobel dönemi geçirdik. Geoffrey Hinton özellikle işte Hopfield ağları üzerine koymuş olduğu geri yayılım algoritması ve ağırlık hesaplamalarıyla bugün e, kullanmış olduğumuz yapay sinir ağlarının aslında temelini attı. E, bu nasıl, yani ağırlık ve geri yayılım algoritması nasıl bir şey, biraz daha basite indirgeyerek anlatmaya çalışayım. Örneğin bir cep telefonu alacaksınız ve işte dört arkadaşınıza danıştınız. Bunlardan üçü iPhone, biri de Android almanız, almanızı önerdi size. Ee, daha doğrusu iOS işletim sistemine sahip, diğeri de işte Android işletim sistemine sahip bir cep telefonu almanızı önerdi. Burada insan zekası üçe bir e, deyip işte en çok e, ne söylendiyse onu alayım demiyor. E, insan zekası şöyle çalışıyor. Bakıyor bu üç dört kişiden e, kişilerin background'una bakıyor. İşte teknolojiye hakimiyetine bakıyor. Tecrübe etmiş mi etmemiş mi buna bakıyor ve e, her bir kişiye bir ağırlık, bir e, önem e, katsayısı veriyor ve ona göre e, karar veriyor. İşte e, Hinton'ın aslına bakarsanız e, Hopfield ağlarına kattığı en büyük e, inovasyon ve yenilik bu ağırlık katmanının e, eklenmesi olduğunu söyleyebiliriz. Profesör Geoffrey Hinton e, bu işin mutfağında da yer almış bir bilim insanı. Daha geçen yıla kadar Google'da, Google'ın yapay zeka projelerinde e, çalışıyordu. Ve e, hayatıma adadığım bu teknolojiden, e, teknolojiden pişmanlık duyuyorum diyebilecek kadar da şeffaf biri.
E, ve öğrencisi olan Ilya, o da kendisi de işte OpenAI'nin baş bilimcilerinden biriydi ve onun da yapay zekaya dair kaygı ve korkuları vardı ve bu yüzden e, OpenAI'dan ayrıldı. Onların bu şekilde kaygılı yaklaşması e, gerçekten e, daha bu durumu önemli hale getiriyor. Ve bence Nobel Komitesi de bu duruma biraz daha dikkat çekmek istemiş olabilir. Tarihte ilk kez insanoğlu zekasını makinelere aktarabildi ve belki de kendisinden daha zeki, daha az unutan, daha çok şey bilen, daha stabil çalışan, yaşlanmayan, daha çok öğrenen bir makine icat etti. Ve bunun olası sonuçlarını, olası kötü sonuçlarını şu an e, göremiyor olabiliriz. Ya da e, yapay zeka aynı bir işte iki binlerde yaşanan dot-com balonu gibi, ki Daron Hoca da buna bir e, makalesinde değiniyor. Bir balon olabilir. Yani çok gereksizce bu alana fazlaca e, bel bağlayıp fazlaca yatırım yapıyor da olabiliriz. E, bunu za- tabii ki zaman gösterecek. Ancak e, bu alanın duayenlerinin böyle kaygılı olmaları ve bunun da Nobel ödülüyle layık görülmesi bence üzerine düşünülmesi gereken konular. Kendimize ders çıkarmalı ve e, bu anlamda politikalar ve stratejiler gütmeliyiz. Görüşmek üzere. Haberini alalı dört ay olmuş. Hayat işte böyle rüzgarda savrulan yapraklar gibi geçiyor oğlum. Bu koşuşturmacada en zor mesele ise neyin gerçekten önemli olduğunu bulmak. Bulsan da yetmiyor üstelik. Ona hak ettiği zamanı ayırabilmelisin. Benim sizden daha önemli bir şeyim yok. Ama zamandan yana bendeki hakkınızı çalan da bitmeyen işlerimdir oğlum. Affet ama her özrümü de hemen kabul etme. Çünkü insanoğlu bahane üretme konusunda kainattaki en başarılı varlıktır. Ben hayatı çok dolu yaşadım. Çok olay ve insan görüp geçirdim. Hepsini süzüp sana tavsiyeler vermek, saatlerce, günlerce anılarımı anlatmak isterdim. Ama elimden geldiğince yapmayacağım. Hatta tavsiye için tek bir hakkım olsa, hiçbir tavsiyeye kulak asmamanı salık verirdim.
Yaşamın kendisi en büyük çelişkidir yavrum. İnsan düşündükçe kahrolur. Çoğu zaman kendini hayatın akışına bırakıp yuvarlanmak daha kolay ve emniyetli gelecektir. Ama bu sana verilen akla ihanettir oğlum. Canın acıyana kadar düşünmediğin her gün ömründen kayıp gitmiş bir yıldızdır. Hayatı o sonu gelmez sorulardaki tarz ile sorgulayarak keşfet. Merak edene kaynak da bol, cevap da. Hazıra sakın alışma yavrum. Hazıra konmayı bekleyenler başkalarının keyif ve lütfunun esiri olur. Kendine layık görünenle avunur. Sen kimseye muhtaç kalma. Kendi yolunu çiz ve gönlünce ilerle. Merak insana verilmiş en büyük hediyedir. Bitmek bilmeyen bir iştahla her şeyi merak etmeye devam et. Ölüm merakını kaybettiğin gün başlar. Hayat yaşamasını isteyene ve bilene cömerttir. Kendini hiçbir güzellikten mahrum bırakma. Doğduğunda sahip olduklarını gözün kapalı sahiplenme. Dilin, ülken, şehrin, evin, ailen ve bunun gibi içine doğduğun pek çok şey biyolojik piyangoda sana vuran ikramiyedir. Hayata gözlerini Afganistan'da topraktan bir evde ya da İsveç'in önde gelen ailelerinden birinde açmış da olabilirdin. Gurur duyacakların kendi özgür iradenle seçtiklerin olsun. Kendini birilerine ya da bir yere ait olmak, yaranmak zorunda hissetme. O yükselme değil alçalma yarışıdır. Tek başına kafi ve tamsın. Bunu unutman için çok çabalayacaklar. Kazanmalarına sakın izin verme. İnsanoğlu kibirlidir ve hak etmediği ölçüde ciddiye alınmayı, saygı duyulmayı bekler. Ama takdir görmeyi gerçekten hak edenlerin yüzüne bile bakılmaz oğlum. Tek maaşla dört çocuğunu okutup adam eden mutlu ailelerin ne belgeselini gördüm ne de heykelini. İnsanın en cimri davranıp en aptalca dağıttığı duygular sevgi ve saygıdır. Oysa sahip olduğumuz pek çok şeyin aksine duyguların sonu yoktur ve içimizde kaldıkça bizi zehirler. Her insanın saygı duyulacak bir yanı vardır. Sen esirgeyenlerden olma oğlum. İnsanoğlu riyakardır. Söylediğiyle yaptığı, sorduğuyla beklediği birbirini nadiren tutar. Etrafında dürüstlükten, doğruluktan, ahlaktan, namustan dem vuranlar eksik olmayacak. Namustan bahsedip namussuzlara, ahlaktan bahsedip ahlaksızlara secde eden, kapısında el açan o erdem simsarlarını görünce şaşıracaksın. Şaşırmayı sakın bırakma oğlum. Bıraktığın gün onlara dönüşürsün.
Para insanın turnusoludur oğlum. Azı da çoğu da gerçek yüzleri ortaya çıkarır. Paranın esiri değil, sahibi ol gülüm benim. Zannedilenin aksine insanlar diğerlerinin sahip olduğu servete değil, onu harcama şekline gıpta eder. Bu yüzden aynı miktarda varlığa sahip olsa da kimilerine zengin, kimilerine görmemiş derler. Sen olacaksan zenginlerden ol oğlum. Ve inanması zor gelse de para sanıldığı kadar da önemli değildir benim güzel oğlum. Bir seviyeden sonra da anlamsızlaşır. İnsanın yiyip içebileceği, gezip görebileceği şeyler sınırlıdır. Oysa keyif dağının zirvesinde parayla asla alınamayacak şeyler gezinir. Nobel ödülünü düşün mesela, Aziz Sancar'ı düşün. Kralın elinden aldığı madalyayı parayla satın alabilir misin? O gurur ve mutluluğa hangi servetle ulaşabilirsin? Ömrünün en güzel yıllarını kan ter içinde antrenmanlarda tüketen bir sporcunun kupayı kaldırdığı an gözünde beliren ışıltıdan daha büyük bir kazanç var mıdır? Hayatı boyunca abisi dışında kimseye tek bir tablo satamadan sefalet içinde ölen Van Gogh'un tabloları bugün milyonlar ediyor. Ama Van Gogh boşa bir hayat yaşamadı oğlum. Mesele tek bir resim bile satamadığın halde dahi inadını koruyabilmektedir. Sürüden kopup birkaç adım gerilersen büyük resmi görmen kolaylaşır. Uyanık ol diye bir laf var oğlum. Söze böyle başlayınca evladına öğrettiğin her türlü namussuzluk, ilkesizlik ve günah damla sakızı gibi bembeyaz oluyor. Sana çakallık mı öğreteyim benim saf oğlum? Hak yemeği, yalanı, gıybeti, sahtekarlığı, uyanıklığı öğrendiğin adama baba diye bakabilir misin? Benden sana başka türlü şeyler hatıra kalsın isterim. Hepsi bir yana, varsın boyun olmasın bir söğütünki kadar. Yaprakların bulutlara erişmezse bir zararı mı var? Merakını ve saygını asla kaybetme. Her ne olursa olsun işine aşkla sarıl ve çok çalış. Hayat sandığından daha uzun ve umduğundan daha kısa. Neyin ne zaman, nereden, kimden geleceğini bilemiyorsun. Umudunu asla kaybetme. Başkaları için yaşama oğlum, hele bizler için asla. Sen benim koca kafalı, saf, temiz yavrumsun. Canımın yarısı bedenimin suretisin ve hep öyle kalacaksın. Ne yaparsan yap, kim olursan ol, ne düşünürsen düşün, sana olan sevgim hiç azalmayacak. Aynı annen gibi seni hep o yumuk ellerini öptüğüm, canını acıtma tedirginliğiyle sıkı sıkı sarıldığım, boynunun kokusunu içime çektiğim anlarla hatırlayacağım.
Tavsiyeleri boş vermeni tavsiye ederken bile nerelere gelmişiz bak. Bu sözler kulağına hoş gelebilir ama sen yine de bildiğin gibi yaşa oğlum. Unutma ki her erkek evlat babasının yarım kalan hikayesidir. Canım yavrum, seni çok seviyorum ve her zaman çok seveceğim.